Herkese merhabalar sevgili Kova burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım herkes iyidir. Sağlığınız, keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün yeni bir açılımla daha karşınızdayım. Bugün hem evrenden mesajlar hem de yüksek benliğinizden mesajlarla e, birlikte olacağız arkadaşlar. Bakalım e, evrenden ve yüksek benliğinizden hangi mesajları alacaksınız? Umarım her birinize de bir yol ve bir ışık olur bu anlamda. Aynı zamanda yükselen ve ay burçlarınıza da lütfen bakmayı unutmayınız. Evet, şimdi kartlarımızı oluşturalım. Evet, beni izleyen sevgili arkadaşlarıma, sevgili kovalara en doğru ve en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Devam edelim. Evet, Kova burcu. Evet, başlayalım bakalım. Haydi bakalım başlayalım. Ne geliyor? İşbirliği. Bu zamanda sanki böyle sevdiklerinizle, ne bileyim ailenizle bir işbirliği mi yapıyorsunuz? Bir çalışma mı olabilir? Ee, bu zaman bilin, diliminde. Diyor ki açık fikirli olun, insanlarla işbirliği yapın, her şeyi tek başınıza halletmenize gerek yok diyor burada. Evet, tabii işbirliği de e, çok çok e, güzel bir durum. Evet, tek olacağınıza hep birlikte bir işbirliği yapma zamanı sanki.
Oo, <laughs> çok güzel arkadaşlar, sevgili kovalar. Bolluk ve bereket geliyor size. Bakın. Buradaki paraları görüyor musunuz? Size geliyor sanki arkadaşlar. Evren size çok güzel mesajlar verdi. Bakın diyor ki evrenden bolluk ve bereket almaya açık olun diyor. Evet, o bolluk, o bereket sanki size gelecek. Çok güzel. Umarım öyle de olur. İhtiyaç var çünkü gerçekten de. Evet, bir de şımarmak kartı çıktı. Şimdi bazen biz başkalarını şımartıyoruz. Eşimizi, dostumuzu, onlara ne bileyim hediyeler alıyoruz ama kendimizi es geçiyoruz arkadaşlar bir noktada. O yüzden lütfen kendinizi de şımartın. Hani çocuğuma yapayım işte, arkadaşıma yapayım, ne bileyim eşime yapayım. Ama ondan sonra da yani siz bir şey yapamıyorsunuz. O yüzden burada diyor ki kendinizi şımartın, dinlenmeye zaman ayırın, bedeninizin ve zihninizin rahatlaması için bir süreliğine e, sessizlik iyi gelecektir diyor. Lütfen kendinizi de şımartın arkadaşlar. Hani böyle bir banyo olabilir, pedikür olabilir, ne bileyim yapmak istediğiniz bir şey vardır, almak istediğiniz bir şey vardır. Evet, o yüzden biraz şımarma zamanı. Devam edelim. Aa, nostalji kartı çıktı. Bir retro kart çıktı. Yani geçmişten gelen enerjilerle sanki böyle haşır neşir mi olacaksınız? Belki bir ex partner de olabilir bu nostalji karşıyla. Diyor ki, iyileşmek ve geçmişi bırakmak için zaman ayırın. Böylece hayatınızdaki bu yeni aşamayı kucaklayabilir ve ileriye doğru adım atabilirsiniz. Evet, tabii bazen geçmişte yaşıyoruz arkadaşlar ama geçmişte yaşamak iyi bir enerji değil. Çünkü önünüzü göremiyorsunuz o zaman da. Ee, o yüzden biraz geçmişi geçmişte bırakın. Artık güzel, fresh enerjilerle hayata atılmanın zamanı. Bırakın bir şeyler gitsin. Çünkü miadını artık bunlar doldurmuş arkadaşlar. Artık e, ileriye gitme zamanı. Evet, yani yeni bir değişim dönüşüm zamanı gibi de diyebiliriz arkadaşlar. Bir şeyleri geride bırak diyor size. Ama bazen e, bırakamıyoruz. Bu da çok sıkıntılı oluyor arkadaşlar. Zaten siz bırakamazsanız sistem size bıraktırıyor o durumu. Çünkü artık size o durum yaramıyor arkadaşlar. Devam edelim. Oo, bir de bir, bir alyans, bir bağlanmak kartıyla ne kadar güzel. Evlilikler mi var acaba kovalarda? Ee, belki şu anda beni dinleyen arkadaşlarımın Ee, böyle bir durumu olabilir. Ha, yeni başlangıçlar olabilir belki de. Hani belki şu anda evlilik hazırlıkları yapan arkadaşlarım olabilir. Bağlılık kartıyla, bağlanmak kartıyla. Ya da e, hayatınızda kimse yoktur. Ansızın bir e, kişinin gelmesi durumu olabilir arkadaşlar. <coughs> Pardon. Evet, diyor ki nişanlanabilir veya kendinizi uzun ömürlü olacak bir şeye adayabilirsiniz diyor. Evet, yani burada bir adanmışlık da var. Hani ilişkiler e, anlamında da, başka durumlar anlamında da. Evet, uzun süreli bir bağlılık, bir akit. Neden olmasın? Evet, devam edelim. Özgünlük kartı çıktı. Bakalım ne diyor? Gerçek benliğinizi tanıyacak, dünyaya gerçekte kim olduğunuzu göstereceksiniz. Bu özgürlüğünüzün ilk adımı. Çok güzel arkadaşlar. Sanki güzel günler sizi bekliyor. Çok özgün olduğunuz ve e, bunun da e, güzelliklerini alacağınız bir zaman dilimi gibi gördüm ben. E, bu özgürlüğün a, e, ilk adımı diyor. Daha çok çok şeyler var önünde diyor. Evet, gerçek benliğinizi tanıyacak, dünyaya gerçekte kim olduğunuzu sanki göstereceksiniz. Güzel durumlar sizi bekliyor. Evet, şimdi yüksek benliğimize geldik. Yüksek benliğimizde şöyle bir güzel bir ambiyans var, bir çocuk figürü var. Böyle meyveler, sebzeler var. Diyor ki istediğin her şeye erişebilirsin. Hani bazen bir şeylere erişeme, erişemediğimizi zannediyoruz ama ve lakin bunun için her şeye erişebilirsin diyor burada. Yani yapabilirsin diyor. Hani bir şeyleri yapamam, olmuyor dediğiniz noktada yapabilirsin diyor. Neden olmasın? Herkes her şeyi yapabilir. Devam edelim. O burada da bir yasak elma durumu var sanki. Evet, diyor ki bazen çok istediğin bir şey senin için iyi olmayabilir diyor. Mesela e, üçlü ilişkiler olabilir. Ya da çok farklı durumlar olabilir. Bunlara biraz sanki parmak basmış. Evet, bir üçlü enerjinin içinde olma durumu olabilir. E, çünkü o, onu istersin ama ona ulaşamazsın. Bazen çok istediğin bir şey senin için o yüzden iyi olmayabilir. Yani bu e, üçlü durumu bırak diyor.
Evet, şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada ne diyor bakalım? Bir erkek figürü var, arkasını dönmüş. Beklenmeyeni, pardon, beklenmeyeni bekle, risk almalısın diyor. Bu zaman diliminde belki biraz risk almanız gerekiyor. Bazı durumlarla, iş hayatınızda, ne bileyim, çok farklı durumlarda da olabilir. Biraz sanki e, risk almanız e, gerekiyor. Ama tabii çok risk, çok büyük riskler değildir belki ama biraz böyle e, siz de e, biraz böyle bunu sanki yapmalısınız. Ben de çok riski sevmem ama bazen e, yapılmanı, e, yapılma, ay konuşamadım. <clears throat> E, bazen yapmamız gerekiyor. Çok konuştum arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın biraz böyle. Biraz da boğazımda da sıkıntı var. Evet. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Sandığından daha çok dayanıklısın dedi. Kendinize güvenmiyor musunuz arkadaşlar? Güvenin çünkü e, gerçekten belki e, bilincinde değilsiniz ama sandığınızdan çok daha dayanıklısınız. Evet, güzel mesaj, güzel bir uyarı mesajı gibi. <clears throat> Evet, devam ediyoruz. Şöyle bir ambiyans. Bakalım ne diyor? Kabullenmek hayatın öğrettiği en zor derstir ve bunu sadece kendi kendine öğrenebilirsin diyor. O evet, çok manidar. Kabullenmek hayatın e, öğrettiği en son en zor derstir ve bu bunu sadece sen kendi başına yapabilirsin. Evet, bazı şeyleri sadece kendi başımıza yapabilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Evet, şöyle bir ambiyans ve diyor ki sabırlı ol, beklemeye e, sabırlı ol, beklemeye güven, her şey bir araya geliyor diyor. Sanki bir dağınıklık var burada, bir kaos var arkadaşlar. Ama her şey yerini bulacak. Biraz sabret diyor. Burada biraz e, sıkıntıdasın sanki ama sonrası güzel olacak diyor arkadaşlar. Beklemeye güven, her şey bir araya gelecek. Sabırlı ol dedi kartlarımız. Şimdi buradan da bir mesaj alacağım. Bakalım ne geliyor.
Aa, uykudan uyan diyor arkadaşlar. Biz burada bu alemde uykudayız. Ee, yukarıda gerçek durum var. Ee, çok güzel. Evet, gerçekten uykudayız arkadaşlar. Derin bir uykudayız. Ee, bu zaman diliminde sanki böyle uyanacak olan, e, bir şeylerin farkına varacak olan kişiler var aramızda. Evet. Uykudan uyan diyor. Devam edelim. Evet. Birinci sayfamız diyor ki, hiç tereddüt etme. Hani tereddüt ettiğiniz bir şeyler varsa, hani yapsam mı yapmasam mı dediğiniz, hiç tereddüt etme dedi. Burada da aşırıya kaçma dedi. Hani bir şeylerle alakalı aşırıya kaçma. Şuradan da alalım. Çaba göstermeye değer dedi. Evet. Şimdi erillerden ve dişillerden de mesajlarımızı alalım. Son olarak bakalım eril ve dişil ne diyor? Eril diyor ki, ben sana teslim oldum, ben aşka teslim oldum. Dünyayı dolaştım ve seninle mukayese edebileceğim bir kadın bulamadım. Her yerde sen, her şeyde sen, ille de sen diyor eril enerji. Dişillerde durum nasıl? Hmm. Dişil enerji. Şöyle aldık. Evet, biliyorum diyor dişil enerji. Oyalandığın her şeyi bırakıp bana geleceğini biliyorum. Bundandır seni özgürlüğünle baş başa bırakmam. Evet. Kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir her birinize. Yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Tabii ki değerli yorumlarınızı ve desteklerinizi bekliyorum. Sevgiler.